Ehlibeyt nuruyla Kur'an-ı Kerim Tefsiri, Ehlibeyt Alimi Doğan Çimendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresinin Fatiha suresinin tefsirine devam ederken Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Rab ve alemler kelimesine işaret ettikten sonra hamd, elhamdu, hamd ne demektir ayet-i kerimede? Hamd ilk manada sözlükte övgü, şükür, teşekkür anlamına karşılık gelir. Yani diğer bir manada methetmek, övmek. Güzellik ve kemal sıfatları için yapılır. İnsanoğlu bütün varlık kime hamd eder? Tam bir güzelliğiyle tam bir kemale sıfatlarını kapsayana yapılır. Bu sıfatlar cansız varlıklar da olsa bile ne yapılır? Medih, övgü yapılır. Mesela örneğin insanlar altının parlaklığı, inciyi saflığı veya dağı heybeti için övebilirler veya da övebilirsiniz, methedebilirsiniz. Ancak altına veya da dağa ve dünya içindeki nimetlere teşekkür etmezsiniz. Çünkü bu güzellik onların iradesiyle değildir. Şükür kelimesi ise özgür irade ile size bir nimet veya iyilik sunan kimseye karşı yapılır. İnsanoğlunun tabiatında farz edin aziz canlar, birisi geldi size çok değerli, paha biçilmez bir hediye verdi. İnsanoğlu tabiatından dolayı ona teşekkür eder. Veyahut da bir insan size normal bir hediye verdiğinde ona da teşekkür eder ama paha biçilmez bir hediye ile normal bir hediye arasında insanoğlunun teşekkürü değişir. O yüzden Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Allah'a hamd, teşekkür, onu överken kainattaki her şeye baktığımızda sonsuz bir hediyedir. Büyük bir nimettir. Sadece bir düşünmek, yiyeceğiyle, içeceğiyle, havasıyla, suyuyla her şey insan için hazırlanmıştır. Yani elhamdülillah baktığımızda Elhamdülillahi Rabbil Alemin, biz Allah'ı zatındaki kemal ve güzellikten dolayı methederiz. Bize verdiği nimet ve ihsanlarından dolayı ona şükrederiz. Nasıl ki dedik, bir insan geldi size yüz bin T L bir hediye verdi. Nasıl hamd ve teşekkür edersiniz? O zaman düşünmeliyiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken kendi varlığımız, vücudumuzun içindeki mükemmellikler ve vücut dışındaki mükemmelliklere ne yapıyoruz? Hamd ediyoruz Allah'a. Hak ile kalın.